Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrar aynı günde iki kere video çekiyorum. Evet, bugünkü videomuzda D L S'de tabii ki de hemen draft yapacağız. dört bir iki üç mü? dört dört bir mi? dört bir iki üç tabii ki de. Morata, Lukaku, Trent Alexander-Arnold, Ronaldo. Ronaldo'yu alırım baba. Lukaku, Morata Galatasaray'a gidiyor bu arada herhalde. Mike Maignan, Samba var. yetmiş yedi. Boy. Hernandez. Pavard. Kunde tabii ki de. Walker. N'Golo Kante tabii ki de. Hakan. Camavinga. Dybala. Çok kötü. Chiesa. Vicario. Ee, Orban çok yavaş. Danilo mu Orban mı? Danilo alalım. Kulusevski değil de Szoboszlai'yi da alabiliriz. Szoboszlai'yi. Ee, Lookman ve Yusuf En-Nesyri. Onaylıyorum. Hemen ilk maçta Manchester City'yi yenelim. Şimdi Szoboszlai'yi Hakan ve Kante yerine oynarlar. Camavinga veya Kante. Hakan'ı çıkarmam. Kante de yavaş kalmış biraz. D M Kante'yi atsana. Allah Ekber. Yanlış yerlere tıkladı. Abi. Ben Di Maria, Di Maria aldım. Lookman almadım ki. Hadi onu da koyalım. Arkadaşlar böyle iyi kadromuz galiba ama Camavinga Szoboszlai'yi yapalım. Yaptık. Şimdi hemen ilk maç Manchester United, iki maç yapacağım. Toplam. Biraz sesini kısalım. Çünkü bunda ses fazla biliyorsunuz ve oyun donuyor biraz.
one two three formation, a slightly more cautious version of a four three three with one midfielder on the defensive
Niye donuyor bilmiyorum. Yeni açtım diye. Dybala, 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 Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo!
Cristiano Ronaldo.
Eski takımı Manchester'ın ağlarını sarsıyor Cristiano Ronaldo.
Already with
Mükemmel bir voley. Bu yaşta böyle voley atmak zor. Voley de değilmiş aslında. Ben voley zannettim ama değilmiş. Yakın köşeye Ronaldo.
Lookman, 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 Lookman.
He's got control of the
Çekti gitti Lookman. Full yok. Kante.
great determination.
Ananı Kante ya. Geri topu koşsana.
Ah, that's out of play.
Ya niye Kante'nin ya? Hayır. Ben niye şimdi Kante'nin annesini söylemiş olayım yandı.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Durduk yere. Niye çabuk koşmuyorsun? Kante!
Here's Garnacho.
Lookman indirir. Sabastayı.
This is Rashford.
Bak şimdi beni daha sokmayın ya. Tövbe tövbe ya. Kunde içeride bekliyorum. Rashford'a bir anda kayıyorum. Oh.
Keeper stayed strong.
Mike Mike lan. Lookman. Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano. Cristiano.
He dribbles the ball forward.
Cristiano. Cristiano.
He just couldn't keep it down.
Eski kadroyu hatırlayanlar hemen like'a gömülsün. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Şarjım azalmış diye de kasıyor olabilir. Ey Golo Kante.
Through and going for goal.
Nasıl atamadım lan? Hemen Hakan Çalhanoğlu aç bakalım ortanı abim. Pavard hadi bakalım golünü at.
Stunning header. Whip that corner into the danger area.
Benjamin Pavard'ın Arjantin'e iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda grup veya şey son sekiz maçında mı ne?
What a goal. Here's Garnacho.
Son on altıda galiba. Tam hatırlamıyorum.
Well read.
Son on altı ya da yarı finalde. Ay çeyrek finalde. Bir tane voley golü vardı böyle ceza sahası dışından direkt direğe gidiyordu böyle. Şşş diye.
He's on the move.
O golü bilenler de hemen like attı. Hemen hemen like atıp zaten abone olmuşsunuzdur herhalde.
He's speeding ahead.
Hedef iki yüz abone.
Headed forward by the keeper.
iki yüz abone olursak
Oh, well intercepted.
sınıftakilere
An expert tackle.
sınıftakilere değil. Benimle dalga geçen abonem az diye eskiden benimle abonem az diye dalga geçen anca çalıntı video atan sonra da bana sinirlenip çalıntı video atmayacağım, gel bakalım yine geçemeyeceksin beni diyen kıza seksen fark attığım için yüz fark atmak istiyorum.
Such a deficit It's a nasty tackle.
Çünkü o hala mal yüz abone bile değil galiba. Rotaya Hakan Çalhanoğlu.
Chance.
Ananın.
He misjudged the pass.
O var ya böyle. Uf, ne güzel dalga geçeceğim var ya iki yüz abone olursam onunla ama galiba olamayacağız.
Dalot with a
Ama Poppy Playtime üç videosunu atarsam olabiliriz.
Casemiro.
Olabiliriz.
Dribbles with the ball.
Onun için ama bayağı uğraşmam lazım. Videoyu bok gibi yapmışım.
He's got the ball at his feet.
Bölecektim, bölmedim. Sonra şimdi yarım saat böleceğim.
Now Walker. He's in control.
Şimdi Dybala!
Oh, he heads wide. They keep hammering the opposition in search of more goals. This is Rashford.
Allah'ım ya. Onun da istiyorsanız arkadaşlar kanalını verim.
Best passes today, they'll have to improve.
Yorumlarını patlatın. Çalıntıcı diye.
Now it's Mazraoui.
Çalıntı videolar atıyor zaten.
He's got the ball and is in full swing.
Kendim yaptım diyor. Kendi yaptıklarıyla çalıntılar o kadar belli ki.
Regains possession.
Kendi yaptıkları üç yüz altmış p arkadaşlar.
Got control of the
Çalıntıları böyle bin seksen p çalıntılar koyuyor.
Fernandez running at pace.
Videolar, kendi videoları yaptığı videolar üç yüz altmış p. O kadar belli ediyor ki yani mal. Allah'ım ya Rabbim ya.
This team really are controlling the game.
Of, of Walker koş. Koş Walker lan.
Pass could have been better.
Ama sadece onunla dalga gitmek için değil.
Just defending there.
Onun arzunu bak ya, versene artık akı folümü kırmızı veriyoruz bu çocuğa.
They will now red carded. Free kick.
Bana ne?
How will they react to going a man
İkinci maçımızda Hakan Çalhanoğlu'nu göremeyeceğiz maalesef.
that all wrong?
Ananı ama bu kadar da kasma. Bak şu anda ben hareket ettirmiyordum az önce, şu anda değil. Uf, ne koydum be.
Oh, the player fell.
Buna da kırmızı. Ah be, sarı verdi.
Looks like the opposition are still trying to get back into the game. Unleashes the shot.
İyi ki iki sıfır öndeyim. Gol olsa da bir şey olmazdı çok fazla.
He's putting in a player of the match performance. They're moving the ball.
Ay. Hocam ayak kırdı Ronaldo'nun.
And he's one-on-one with the keeper.
Lan. yüz saat önce pas verdim içeriye. Ve maç bitti.
Oh, it's a...
Kırmızı gördü, maç bitti anda. Ugarte. Maç son saniyesi Ugarte de kırmızı gördü. İki kırmızıyla bitti maç. Ya sanki bir daha maç yapabileceklermiş gibi. Allah'ım yarabbim ya. Hakan Çalhanoğlu yok artık. <laughs> Hakan Çalhanoğlu burada yok. Hakan Çalhanoğlu burada. Değil değil burada. Kvaratskhelia. Ama var ya arkadaşlar ya. Şimdi bak bunları da yenelim. Sonra da videoyu bitirelim.
And that here is the away team formation.
Real Madrid'e bir hesaplayalım. Vinicius'larını da satın aldım.
Arkadaşlar takımı da göstereyim size son maç sonrası. Ben takım coştu yani benim takımım.
Can anyone get on the end of this one?
Hiç kimse durduramaz. Svozdoyi!
There was way too much power on that shot.
Her zaman turuncu olmayan biri hariç. Şimdi. Ananı ya niye geriye kaçtı ya?
Tchouameni in possession.
Svozdoyi güzelsin.
An expert tackle.
Ananı arzını sattı. Ya bak ne kadar koşuyorsun şerefsiz gibi ya.
This run.
Abi bir sağa bir sola koşuyor. Mal mal amına bizim adamlar da bakıyor.
A missed challenge there.
Kante. Onunu avradını ne top kestim be. Camavinga.
He failed to connect with that tackle.
Çok boş. Var ya. Ne kaydım ben.
He's racing ahead with the ball.
Alamadık topu. Bok yedik.
Kvaratskhelia!
Ha, orospu ya.
Struck at such an important time here.
Nasıl kadar zıplıyor kıraç kel ya.
His team in front. Fantastic goal.
Olsun olsun, geri dönüş yapacağız arkadaşlar. Çünkü elmaslarımı kaybetmek istemiyorum.
Lookman. He missed just pass.
Ananı bak şimdi. Allah. Bum. Kayarım. Of.
Great tackle by Pavard.
Ne koydum be. Ya Ronaldo ananı bir araya kaçın bir kaçmıyorsun ya. Aha.
This is Lewandowski.
Ananı. Ananı. Ananı ya. Geçti artık yarım saat sonra bu aldığımız için top.
Interception.
Bak kaydı ya. Tam pas attığım yere kaydı bir de ya. Şerefsiz anladı o da.
So well.
Benim gibi yaptı.
He's running at the opposition.
Ama benim kadar iyi yapamadı. Hop, taç atışı. Bizimdir. Dybala'ya gönder topu bakalım.
Long throw.
Ananı Dybala. Attın.
Oh, that's a poor pass.
Uf. Uf. Bak iki tane top kestim. Ama seken toplar bize gelmiyor.
He loves to run with the ball.
Topla koşmayı sevmiyor. Topa aşık gerizekalı.
Surely now. Keeper stopped it.
Maç bitti bak. Maç bitti bak ya.
Slender one nil.
Ya bir de reklam veriyor bak. Şimdi var ya lak diye üstüne atlayacağım ha. Evet yüz bin okey. V V P. Oo, oo, oha Joker'i nasıl çekiyor ama? Joker'i mi? Ortadaki Joker'i belirleyen kartı nasıl çekiyor? Ama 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 Evet şimdi hemen N'Golo Kante, Lokman, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo Lokman'a.
With that, so
Mükemmel pas Lokman. En arka Camavinga, o da indirdi. Dybala! Dybala! Bu Dybala'yı da çok seviyorum. Paulo Dybala ya. Adamdır adam. Ne güzel oynadım lan. Ronaldo, Lokman en arka oyuncu beni kafayla indirdi. Dybala sağa doğru çekti. Yakın köşe boşken yakın köşeye yapıştırdı. Dünkü Ajax Galatasaray maçını konuşmaya bile gerek yok. Konuşmayacağım da. Ananı avradını gol yiyeceğim de. Ananı sikeyim. Daha yeni gol attım lan. Bu Lewandowski var ya. Hiç sevmiyorum. Siktirip gitsin şu oyundan.
they're after that goal, will they change their approach to this match though?
Emekli ol.
He's up to full speed now.
Ronaldo. Ronaldo ananı avradını yavaş yavaş eşek gibi koşuyorsun ya. Eşek gibi yavaş koşuyorsun.
Oh, and dispossessed there. He's got the goal in his sights.
Cristiano ananı sik.
Stop.
Şu kornerlerden iyi ki iyi gol atabiliyoruz.
He's hit that corner long.
Teo'nun siktir git ya.
Gets in the way of the hand.
Siktir git Cristiano Ronaldo. Kimseyi de koyamıyorum ki sikeceğim ya. En-Nesyri.
Oh, that pass could have been better. A careless pass there. That tackle was badly timed.
Ne yapıyor hocam bu?
Ball is up, the new player coming on.
Siktir git Ronaldo.
It's not been a great game for them so far.
Amcuk ya. Aha, sağ bomboş.
Oh, the player boots it away.
Ananı
Tactical change here then. Played in field.
Hadi be. Lan sana bot ananı.
Can they hang on until full time?
Bak. Sen nasıl bir botsun lan?
Poor attempt to win the ball. Great run by Lewandowski.
Hı.
Player using his pace.
Dikkat. Siktir git ya. Ananı sikerim lan lan ya.
Result beyond doubt.
Arda Güler'i sikeyim ya.
Build-up was mesmerising, and the manager will be pleased with team play like that. Lookman. And they could be in trouble here.
Yusuf En-Nesyri.
It's a big to get on the score sheet. The manager
Galatasaraylı olmama rağmen Yusuf En-Nesyri'yi aldım.
goal has changed the shape of the game. Let's see what happens now.
Çünkü iyi oyuncu.
Good ball control.
İlk başlarda balondu. Sonradan adam açıldı.
He's got control of the ball. A determined tackle.
I wouldn't be surprised if he gets the Player of the Match award.
Bitirme. Bitirme. Ya siktir git ya. Siktir git ya. Maçtan hızlı çık, oyundan hızlı çık, oyundan hızlı çık, oyundan hızlı çık bak. Siktir git ya. Bütün elmasımı kaybettim ya. Sikerim ben senin ananı Real Madrid diye ya. Tövbe ya, beni sinire sokuyorlar ya bak. Kadromda böyle. Var ya şu an var ya bak. Şurada bir Real Madrid gelecek bak. Şurada maçlardan birinde bir Real Madrid gelecek. Böyle on beş tane atacağım, tamam mı bak. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz.